Tell me pretty lies, look me in the face.
Evet arkadaşlar, Ovacık Direksiyon Sınav alanındayız. Araca oturduk. Öncelikle koltuk ayarını yaptı. Sonra emniyet kemerini taktı. Araç çalıştırmadan önce yapacağımız en önemli kurallar yani. Şimdi çalıştıracağız. Hadi bakalım. Evet, el frenini de indirdin. Vitesi bire aldık. Evet. Sinyalimizi de verdik. Let's go. İleri. Camiye gelmeden sağ sinyal. Sonra Bismillah deyip dönüşümüzü <laughs> yapıyoruz. Aynen. Sağ dönüşler dar, sola dönüşler geniş. İşte böyle şoförlerimiz de çıkıyor etrafa. Ehliyeti nereden almış diyorlar ya, işte onlardan bir tanesiyle de karşı karşıyayız. <laughs>
Onu da görmüş olduk.
Kadın bodozlama atladı ya sola bakmadan. Ama aferin canım benim, nasıl dikkatliydi ya. Sağda yol ver tabelası var. Beyza'nın ayağı hemen debriyaja ve frene gitti. Evet. Durdu. Hemen vitesi boşa aldı. Bak on numara. Çok iyi. Sol sinyal ver kuzum. Sol dikiz aynasını kontrol et. Aynen. Solla onu. Bas gaza. Parka giriş yaparken de aynen Beyza'nın yaptığı gibi sağ sinyal verip debriyajı ve freni kullanarak giriyoruz. Şu siyaha göre kendini ayarla kuzum, olur mu?
Hı hı. Şimdi evet.
Gördün mü kelebekten? Tamam. Evet.
Şimdi tam sağ yapıyoruz.
Evet. Sol dikiz aynasından.
İki
Evet, iki dubayı görünce duracağız.
Duba biraz yamulmuş. <laughs> Bir buçuk.
Olsun. Evet, bir buçuk tur yaptık. Şimdi nereye bakıyoruz?
Aynayı eşitleme.
Aynen, olabildiğince yavaş geliyoruz. Dikizle siyah o dubayı eşitleyince durduk. Aynayı da indirelim mi kuzucuğum aşağıya? Sağ dikiz aynasını.
Tam sol.
Tekeri görebiliyor muyuz?
Evet, şu an görüyorum.
Tamam. Yani kaldırıma yakınlaşırsak görürüz. Tamam. <laughs> Evet, çok güzel. Çıkarken de evet.
Sinyal.
Dörtlü kapattı. Biri aldı ve sol sinyal verdik. Solu da kontrol ederekten çıkış yaptık. Sağ sinyali de verdik. Vitesimizi de ikiye aldık. Evet, sola sinyalimizi verdik. Buradan U dönüşü yapacağız. L parka geçiyoruz yani. Evet, L dörtten sonrasına bizim araçlar park yapıyor. Devam et kuzum. O yüzden L üçten sonra böyle dıştan bir giriş yapıyoruz. L altıya kadar git kuzum. Ortala kendini. Bir tık da sola yakın ol dubalara.
Oraya mı gidiyor?
Hı hı. L altıya park yapalım. Sarı olan dubayı kelebekten görüp sonra kaybet kuzu. Evet, dörtlüyü yaktı. Geriye aldı. Tam sağ. Önce sağ dikize bakıyoruz. Sağ taraftaki dubaya çarpma ihtimalimiz olduğu için orayı kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Sonra öndeki dubayı kontrol ediyoruz. Ona göre manevra yapıyoruz. Sonra araç düz olunca duruyoruz.
Bir buçuk.
Bir buçukta aynen sol yapıyoruz. Şu beyaz L altı yazısını görünce duruyoruz hemen. Çok fazla arkaya gitmiyoruz çünkü dubaya çarpabiliriz diye. Evet, dörtlüyü kapatıp sağ sinyal veriyoruz.
Ay, kapatılmış.
Sonra çıkış. Sağ yap kuzum. Aynen o sarıyı dikiz aynası kurtarınca tam tur sağ ile zaten kurtarıyor. Hiçbir yere çarpmıyor. Çıkarken de şu aradan soldan solunu kontrol ederekten çok güzel çıktı. Evet, sağ sinyal. Solu kontrol ederekten devam ediyoruz.
Sağda hemen Ovaloft'u gördük. Sinyali verdik. Burada solu kontrol ederekten mutlaka sağa dönüş yapıyoruz. Burası zaten tatlı bir dönüş. Birden pat diye çevirmeye hiç gerek yok. Işıklardan karşıya direkt devam edeceğiz. Evet, yirmi beş metre geri yerine geldik. Duralım. Evet, durduk ve hemen boşaldık. Dörtleri yaktık, geriye de aldık. Direksiyonu sıkmadan böyle tutuyormuş gibi yapıyoruz yani burada. Freni bırakınca, debriyajı da az bir şey kaldırınca hemen basıyoruz tekrardan debriyaja. Zaten kendiliğinden geri geri geliyor. Aynen yeterli. Evet, dörtlüler kapandı. Sola sinyal aldık bire, direkt devam. Dur kalka gelirken mutlaka sağ sinyalinizi verin. Sağ sinyal. Evet. Durduk. Aynen, yokuş kalkış.
Burası yokuş.
Burada bir yapalım. Şurada bir tane daha yaparız. Çok güzel. Harika. Çok iyi. Aynen, sola sinyal vererek çıkıyoruz ama buradan mutlaka. Bas bas bas, at ikiye. Orada eğimli yolda sizden istenilen aday işte sağ sinyal vererek dursun. Sola sinyal vererek çıksın. Aynen, A yüz bir tabelasını gördük. Sağ sinyal. Bir de elli santimden fazla kaçırmasın aracı. Onu istiyor. Yokuş çıkıyoruz. Bir de üçüncü vitesteyiz. Araç bayılmasın Diye burada olabildiğince basıyoruz. Normal yolda da giderken, e, yolu gördükçe basın. Yani kademe kademe. Görmediğimiz bir yola gitmeyeceğimiz gibi görmediğimiz bir yola da basmıyoruz. Yolu gördükçe gaza bas. Evet, burayı da döndükten sonra sağ sinyali verdik. Hızımızı otuza kadar falan düşürüyoruz. Ondan sonra ani fren yapıyoruz. Dur. Evet. Durunca hemen boşa aldık. Çok güzel. Ve sola sinyal. Evet. Vitesleri unutmuyorsunuz. Çok güzel. <laughs> Sağda da taksi durağını görünce hemen sağ sinyal veriyoruz. Sağ tarafa doğru yaklaşıyoruz, şeride doğru. Işıklara gelmeden de sağdan devam. Evet, solu da kontrol ediyoruz bir yandan. Dönüşü tamamlar tamamlamaz sola sinyali verelim zaten. Sonra yol müsait oldukça sol şeride doğru kayacağız. Şerit değişimini ne kadar uzun yaparsanız o kadar araçtaki insanlar sarsılmaz ve etraftaki araçlar da şaşırmaz. Aa, bu ne yapıyor diye. Buradan ne yapacağız?
Hmm.
Sola döneceğiz. O zaman evet.
O zaman sonrasında.
Acele etme. Bas gaza. Bas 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 bas. Evet, şundan önce gidelim. Burayı dar al kuzum.
Debriyajı da kullan. Düzelt direksiyonu. Düzelt, düzelt, düzelt. Dur. Evet, şu Y çizgisine de geçmemeye gayret ediyoruz. Geçmedik zaten de. Böyle bir söyleyeyim dedim. <laughs> Yine sola sinyal. Burayı dar, burayı da geniş alacağız. Bas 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 kuzum, at iki hemen. Sinyalini de ver. Evet. Sağ şerit müsait. Perona gelince de duruyoruz. Boşa alıyoruz. Sinyal kapatıyoruz. El frenini çekiyoruz. Ayakları bırakıp stop ediyoruz ve finish. Bitti.
Bitti.
<laughs>